Bugün on sekiz Eylül iki bin yirmi beş Perşembe. Hoş geldiniz. A K P Türkiye'sinde rospi çocuğu, şerefsiz, alçak, tacizci, mikrop, müptezel, tetikçi, içkici, kumarbaz, besleme demek hakaret ifadesi değil. Şaka yapmıyorum. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirmi beşinci Hukuk Dairesi'nin kararı ve hükmü bu şekilde ve o karar elimde. O sözleri şahsım için eden, şahsım için kullanan Devlet Bahçeli'nin Meslek Lisesi Torna Bölümü mezunu olan küfürcü danışmanı Saldıray, pardon Yıldıray Çiçek'e ait. Evet, üst yargı kurumumuzun verdiği hüküm bu şekilde ki kitaplara giren bu karar yakın gelecekte Türkiye'de işlenen hukuk cinayetleri olarak değil, bizim hukuk fakültelerimizde, dünyanın hukuk okullarında bile okutulacak. Daha önce de gündeme getirdiğim bu konuyu tekrar neden hatırlattığıma gelince açılan yeni bir dava sebebiyle. Ekrem İmamoğlu takriben bir buçuk sene önce kendisine askerimiz senin yüzünden şehit oldu, ne geziyorsun buralarda şeklinde laf atan birine sakinleş, konuşuruz seninle zamanı gelince. Sen siyaset yapmaya devam et aslanım, çirkin siyasetine devam et, sen bayağı çirkinsin demesini hakaret sayan savcılığın dava açmasından. Evet, rospi çocuğu, şerefsiz, alçak, tacizci, mikrop, müptezel, tetikçi, içkici, kumarbaz, besleme ifadelerini hakaret ve suç saymayan A K P dönemi yargısı Ekrem İmamoğlu'na çirkin siyasete devam et, sen bayağı çirkinsin dediği için dava açtı, yargılıyor ve hem hapis hem de siyaset yasağı talep ediyor, istiyor. Bakın bu tablo FETÖ'cü casusların rezil yargı düzeninden bile daha kötü çünkü onlar dün şeklen bile hukuka dikkat ederlerdi, hukuku dikkate alırlardı. Bugün hukuk ve yargı görüldüğü gibi bunları bile umursamıyor ve her boyuttan dökülüyor. Söyleyin, vatandaşlar arasında böyle ayrım, böyle çifte standart olabilir mi? Yapılanlar muhalif görünenlere düşman hukuku uygulamanın ötesinde hukuk örtüsüyle zulüm değil mi? Yine yargı kararı bağlamında dünden sıcak bir örnek daha. Orkun Özeller Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kurmay albaylığa kadar yükselmiş emekli kahraman bir subayımızdır. Albay Özeller P K K'nın güya silah bıraktığı günlerde şöyle bir paylaşım yapmıştı.
P K K terör örgütünün silah bıraktığını söyleyen sahtekardır. Halen P K K'nın drone saldırılarına ses çıkarmayan da Mehmetçik düşmanıdır. Evet, bu mesaj sebebiyle de Orkun Albay hakkında dün önce yakalama kararı çıkarıldı, ardından tutuklanıp hapse atıldı. Neymiş efendim? Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmişmiş. Soruyorum, halkımız Orkun Özeller'in hangi ifadesiyle tahrik oldu? P K K'nın silah bırakmadığı bizzat Kandil liderlerinin açıklamalarıyla ortada sabit değil mi? Mangalda yakılan birkaç silahın göstermelik ve şov olduğu kanıtlı ve de ortada değil mi? Öyleyken bu hakikati seslendirmek midir halkı isyana teşvik? Keza Türk ordusuna drone saldırıları yapıldığı ortada ve de yaralılar Ankara Gata'da tedavi görmüyor mu? Turan Çömez gibi milletvekilleri onları ziyarete gitmedi mi? Evet, bütün bunlar hakikat değil mi? Dahası Milli Savunma Bakanlığı üstünden haftalar geçmesine rağmen hala böyle bir saldırı olmadı açıklamasını da yapmadı çünkü saldırı var, saldırı yapıldı. Bu durumda yapılan saldırıya tepki koymak mıdır? Pardon, halkı isyana teşvik etmek? Bakın bu yargı tablosu vallahi Nemrut Mustafa divanlarını çağrıştırıyor. Ne demektir Türk devletine savaş açanlara, Türk devletine isyan edenlere itiraz etme, karşı çıkmak, halkı kin ve düşmanlığa teşvik ediyor demek? İşte öyle yapıldığı için yargı kurumumuz Türk halkının büyük çoğunluğu tarafından an itibarıyla güvenilmez görülüyor, güvenilmez bulunuyor. Facia, Orkun Özeller'in P K K eleştirisi ve isyanına halkı kışkırtıyor diyen yargının ona karşı yapılan açık tehdide, açık hedef gösterilmeye günlerdir suskun kalması. Evet, Ülkü Ocakları İzmir İl Başkanı Burak Kılıç, Özeller'i tehdit ederek bu kuduz itin başına her şey gelebilir, ağzından köpükler saçarak havlayan bu itin durdurulması toplumun huzur ve sükununun sağlanması açısından çok mühim. Yetkililer bu doğrultuda önlem almalı. Yoksa her neredeyse bulup bu piçi seve seve susturmanın yolu bize çocuk oyuncağıdır demesine rağmen savcılar oralı bile olmadı.
Peki bu mudur hukuk, bu mudur kanun kural? Böyle devlet, böyle yargı olur mu, olabilir mi? Vatanseverleri susturup saldırganları sokağa salmak mıdır adalet dağıtmak? Benzer şey önceki akşam Akit denilen malum televizyon kanalında da yaşandı. Kenan Alpay isimli bir provokatör Ümit Özdağ Amerika'da öldürülen Charlie Kirk'le özdeşleştirerek hedefe oturttu. Program sunucusu bile hedef gösteriyorsun, sözünü geri al demesine rağmen söz konusu isim, söz konusu meczup hiç tınmadı, hedef göstermeye devam etti. Hal bu iken savcılar yine umursamıyor, yine oralı olmuyor zira söz konusu isim mürteci Akit gazetesinin mensubu. Epey bir süredir artık rejim değişti demem de bu gibi şeylerden ötürü, çünkü görüyorsunuz İslamcı rejim milisleri alenen pala sallıyor, müdahale eden yok. Benzer bir durumu Özgür Özel de ortaya koydu. Meğer dün tutuklanan Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'ya da iktidarın üst düzey temsilcileri tarafından C H P'den istifa edip A K P ya da M H P'ye katılması durumunda tutuklanmayacağı sözü verilmiş. Hasan Bey de ben kendimi satmam diyerek bu teklifi geri çevirince hapse atılmış. Söyleyin, bu durumda seçim ve sandık fiili olarak iptal edilmiş olmuyor mu? Baksanıza bütün İstanbul Belediye Başkanları bir bir hallaç pamuğu gibi atıldı atılıyor. Gerçek sebepse ortada. Ekrem İmamoğlu'nun Tayyip Erdoğan'ı bu şehirde tam üç kere ard arda yenmesi ve de gelecekte de yenmesinin kesin olması. Akıllarınca bu tür operasyonlarla durumu kurtarmaya, seçimi kurtarmaya çalışıyorlar. Değerli izleyenlerim, yargı çelişkileri misali bir başka çelişki de neoliberal tayfanın çark edip düne kadar Kemalist, laik, vesayetçi, ırkçı dediği Cumhuriyet Halk Partisi'ni övmeye başlaması. Hasan Cemal, Murat Belge, Üstün Ergüder, Ömer Madra, İbrahim Betil ve Nuray Başaran'da kadar pek çok sözde aydın, sözde solcu dönmesi neoliberal bu aralar C H P'yi omuzuna aldı, övgüler diziyorlar. seksen iki yaşındaki Hasan Cemal üşenmeden İstanbul'dan kalktı, Ankara'ya geldi. C H P mitinginden fotoğraflar verdi, fotoğraflar paylaştı.
Bakın bu yapılan yekten utanmazlıktır zira öz eleştiri olmaksızın böyle bir görüntü olamaz, böyle bir sığınma da kabul edilemez. Evet evet çıkacaksın adam gibi, ben yanıldım, beni kullandılar, hata yaptım diyeceksin, özür dileyeceksin. Bunu yapmadan hiçbir şey olmamış gibi apar topar Özgür Özel'e antrenörlüğe soyunmak vallahi ahlaksızlık. Öyle zira FETÖ'yü bu ülkenin başına bela olmasında pay sahibi olan bu kesimdir, bu güruhtür zira o emperyal din çetesini kutsayıp yıllar yılı omuzlarında taşıdılar. Keza A K P ve Tayyip Erdoğan'ın yanlışlarında da önemli ölçüde pay sahibidirler çünkü onu da büyük demokrat, büyük kurtarıcı olarak sundular. Şimdi baktılar, bakıyorlar Erdoğan siyaseten ve sağlık bağlamında büyük sorunlar yaşıyor, anında C H P'ye tornistan. Yok öyle ya ama hem özür dileyeceksiniz hem de kamuoyu önünde hesap vereceksiniz. Bakın ben ve benim gibiler hayatı boyunca Tayyip Erdoğan'ın uçağına bir kere olsun binmediler ki isteseydim isteseydik binerdik ve Erdoğan'ın çok yakınında olabilirdik. Buna karşın Hasan Cemal gibiler uzun dönem, uzun zaman Tayyip Erdoğan'ın Hasan abisiydi. Nuray Mert gibiler de askeri vesayet, türbana özgürlük diyerek kendini parçalıyordu. Yine Sedat Ergin ve Fikret Bila gibiler de yirmi yıl iktidar gemisindeydi ki böyle daha çok isim var. Ayinesi işse kişinin yirmi yılda kimin ne olduğu yaşananlarla kanıtlandı. Bu kalemun Ertuğrul Özkök gibi Türk medyasının ahlakını bozanların yapacağı P R'lar bu utanmazların günahlarını, sorumluluklarını ortadan kaldırmaz, onları da aklayamaz. Rezalet, Cumhuriyet Halk Partililerin bu gibilere hala önem atfetmesi, önem vermesi. Öyle olmasa yirmi beş yıldır kendilerine söven Hasan Cemal'i bağrına basmazlardı. Ancak şunu da söyleyeyim, bu durum bugüne mahsus değil, yeni değil. Türkiye'de dönekler sürekli olarak değer ve saygı gördü, görüyor. Hatırlayın, geçmişte Ali Kırca, Çetin Altan ile oğullarını programında kahraman gibi lanse edip ağırlıyordu.
Yine hiç unutmam, yıllarca Mesut Yılmaz'ı yerden yere vuran Mehmet Barlas bir gün Yılmaz'ın lehinde bir yazı yazdığında Mesut Bey sevindirik olmuş, yazıyı okuduktan sonra yanında olan bana Mehmet Bey'i hemen aramalıyım, teşekkür etmeliyim demişti. Evet, beş yüz gün, bin gün eleştir, hatta söv, sonrasında öven bir yazı yaz, baş tacı ol. Türkiye'deki tablo, durum maalesef böyle. Son bir şey, P Y D Y P G unsurlarının Gazze'de İsrail adına operasyon yaptığı iddiası. Batı medyası kaynaklı bu haber ne kadar doğru bilmek mümkün değil. Lakin gerçek çıksa hiç şaşırmayacağım, zira P Y G zaten Amerika ve İsrail'in kara gücü ve de o amaçla büyük bir ordu kuruldu, gelişmiş Amerikan silahlarıyla donatıldı. Gazze'de operasyona dahil edilmesi de hem Efendi İsrail'e sadakat hem de savaş pratiği kazanma adına. Kime karşı savaş derseniz elbette İran'la Türkiye'ye karşı. Sadece bu haber bile kurulacak Kürdistan'ın ikinci bir Müslüman İsrail olacağını kanıtlamıyor mu? Öyleyken A K P ile M H P hala Abdullah Öcalan'la barış masallarıyla milleti afyonluyor, milleti uyutuyor. İslamcılar da buna suskun çünkü Filistin, Gazze onlar için amaç değil, istismar aracı. Yahu Apo denilen adam aylar geçti, bir kere olsun P Y D, Y P G silahı bıraksın dedi mi? Hayır demedi. Hatırlatıyorum, P Y D'yi A K P iktidarının izniyle hapisten kurduran da Abdullah Öcalan. Sonlandırmadan yine Fenerbahçe diyeceğim. Artık kesinleşti, Ali Koç ile olmuyor. Ali Bey'i ilk günden beri gözü kapalı biz de destekledik, lakin kanıtlandı, onunla başarı mümkün değil. Zaten kendisi de söylemişti, benim başkanlığımda şampiyon olunamaz, şampiyonluk verilmez diye. Buradan hareketle Ali Koç yirmi bir Eylül'deki kongre öncesi Saadettin Saran lehine çekilmeli, ona desteğini açıklamalı. Eğer bunu yapmazsa Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'de yaşadığı akıbeti yaşar ve de gururu rencide edilir ki biz asla öyle olsun istemiyoruz. Kuşkusuz sorun sadece Fenerbahçe'nin çok kötü olması değil, Galatasaray'ın belki de tarihinin en iyi kadrolarından birini kurmasından.
Ali Bey'in eksiği ise futbolcu seçmede başarılı olamaması ve de futbolcu seçecek bir ekibi oluşturamaması. Bu sebeple de piyasadaki çakal menajerlere teslim oldu. Öyle olmasa Arabistan gibi bir ülkenin bile çöpe attığı Talisca benzeri isimler çok büyük paralar ödenerek Fenerbahçe'ye kurtarıcı yıldız olarak alınmazdı. Ez cümle olmuyor Ali Bey. Bu itibarla lütfen çekilin, hem kendinizi hem de Fenerbahçe'yi kurtarın. Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.